Blackpink, K-pop'un en popüler gruplarından biri. Blackpink, Güney Koreli bir kız grubu olup, YG Entertainment tarafından 2016 yılında kurulmuştur. 4 üyeden oluşan grup, Jisoo, Jennie, Rose ve Lisa, güçlü sahne performansları, benzersiz müzik tarzları ve çarpıcı görselleriyle dünya çapında büyük bir hayran kitlesine sahiptir. Müzik stilleri ve başarıları. Blackpink, K-pop'a yeni bir soluk getiren güçlü, hip hop ve R&B etkileri taşıyan şarkılarıyla dikkat çeker. DDUDU DDUDU, Kill This Love, How You Like That ve Pink Venom gibi hit şarkılarıyla müzik listelerinde üst sıralara yerleşmişlerdir. Grup, sadece Kore'de değil, dünya genelinde de büyük bir başarı yakalamıştır. Billboard Hot 100 listesinde yer alan ilk Koreli kız grubu olma başarısını göstermişlerdir. Ayrıca, YouTube'da en çok izlenen müzik videolarına sahip sanatçılar arasında yer almaktadırlar. Üyeler: Jisoo, grubun görsel olarak ön planda olan üyesi, aynı zamanda yetenekli bir vokalisttir. Jennie, grubun rapçisi ve vokalistlerinden biridir. Kendine özgü tarzıyla dikkat çeker. Rose, grubun ana vokalistlerinden biridir. Güzel sesi ve şık tarzıyla bilinir.
Yes.
Lisa, grubun ana dansçısı ve rapçisidir. Taylandlı olan Lisa, grubun en genç üyesidir.
Ünlü kız grubu.
Moda ve etkileri.
Adı.
Blackpink üyeleri, moda dünyasında da büyük bir etkiye sahiptir. Her bir üye, farklı bir stile sahip olsa da, grup genel olarak şık ve trend belirleyici bir imaj çizmektedir. Kendi moda markalarını çıkaran ve çeşitli dergilerin kapaklarını süsleyen üyeler, gençler arasında stil ikonu olarak kabul edilirler. Blackpink, sadece müzik dünyasında değil, moda, güzellik ve sosyal medya gibi birçok alanda da büyük bir etkiye sahip olan global bir fenomen haline gelmiştir. Grup, müzikleriyle milyonları etkilemeye devam ederken, aynı zamanda gençlere ilham vermeye de devam ediyor. Blackpink hakkında daha fazla bilgi almak için aşağıdaki kaynakları inceleyebilirsiniz. Blackpink resmi YouTube kanalı, YouTube'da Blackpink kanalını ara.
Blackpink.
Blackpink resmi web sitesi, Blackpink'in resmi web sitesini ara. Not: eğer Blackpink'in belirli bir albümü, şarkısı veya üyesi hakkında daha detaylı bilgi almak isterseniz, bunu belirtmeniz yeterlidir. Ek olarak, Blackpink ile ilgili aşağıdaki konularda da bilgi alabilirsiniz.
Yavaş dedik.
Diskografi, tüm albümleri ve şarkıları.
Babasının annesi.
Ödüller, kazandıkları ödüller. Konserler, düzenledikleri konserler.
Evet.
Hayranları, BLINK olarak adlandırılan hayran kitlesi.
Ateşler için de böyle diyor.
Moda işbirlikleri, katıldıkları moda kampanyaları. Lütfen belirtmek istediğiniz başka bir konu var mı?
Hay hay hay, bir dakika. Ne var? Abone olun, like atın, yorum yapın lütfen. Sıkılıyorum ya. <laughs>